Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Roblox'ta her e, kılıç oyunu oynayacağız. Böyle bir oyun buldum. Ama uçuyoruz bayağı. Böyle vura vura güçleniyoruz. Güçlendikçe de kılıçları yeniliyoruz. Şu güvenli alana gidelim, yoksa arkadaki bizi öldürecek. Ve no diyelim. Oyunun seslerini bir kısalım. Az olsa da açalım. Şimdi burada güçlenelim. Bir bir güçleniyor. Şimdi ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız aşağıdan kırmızı butona basıp ve like tuşuna basın. Like tuşuna basarsanız yirmi like'da ikinci bölüm geliyor. yirmi. Bu video sa- saat sıfır, e, on dört sıfır sıfırda yayınlanacak ya da aynen on dört sıfır sıfırda yayınlanacak. Bir dakika saate bir bakalım. Az kalmış. Yani hazırlanın. Şu an kaç? yüz on. Ha, kılıncımız değişmiş. Böyle kırmızı bir kılıç gelmiş. yüz ellide bir daha değişecekmiş. Şimdi ikişer ikişer alıyoruz. Oyunun linkini aşağı belki bırakırım ama belki. En güçlüsü kaç yapmış? U X diyor. Çok anlamadım ama. Burada ne yazıyor? Kaç kişi öldürmüş? elli beş bin. Az kaldı ve yeni kılıncımız turuncu, böyle şekil ve en sevdiğim renk de turuncu bu arada. Ufak ufak bir şeyler öğreniyorsunuz. Hemen şeye geçelim. Az güç-, güçlenelim. Burada vurabiliyor muyuz ki? Şurada bir şey var, kral yeri. Şimdi ben oraya gidersem beni keserler. Ondan oraya çok gitmeyeceğim. Mesaj yerine bir bakalım. Açamadık mı? Şey yapalım ya da kapatalım ya. Yani şuradan bir bakalım.
Tamamdır. Bakalım, bakalım. Neye bakalım? Adam keselim. Şu ileridekini bir keselim. Karakterim nasıl? Güzel mi? Böyle şekil. Şunları bir keselim. Hoşa. Bizim bura. Gidin. Bizi kesebilir, kesemez ya. Yeniliriz. Yok ölürüz. Can, çok pis can götürüyorlar ya. Ama kesebiliriz belki. Yok kesilerizmiş. Bu arada dört yüz seksen altı güç olmuş. Şurada ok işaretiyle göstermişimdir şimdi nerede olduğu, güçleri nerede olduğunu yazıyordur. Ya da e, benim olduğum yerin altına yazabilirim kaç gücüm var diye. Hızlı hızlı gelişiyoruz. En hızlısı biziz şu an. Burası nereden geldi ya? Bunlara çok bakmayın. İkinci hesabımı size şuradan bulabilirsem göstereyim. Ona istek atmayı unutmayın. Bak hem Berke Tatlı yediye bir de hangisi? Bunu ta ya şey arkadaş değiliz bu hesapta. Bu hesabı yeni açtım sayılır. Açalı bir ay falan oldu ama. Ve alt yedi yüz yapalım. yedi yüz gücümüz var. Beşer beşer alıyoruz. dokuz yüzde yeni kılınç gelecek. Hemen gidelim. Ya, ilerliyoruz. Bu bizden güçlü mü? dört buçuk K bizi keser bu. Oyunda pet şeyi falan mı var ki? Burada ne yazıyor? Wednesday pet'i bir bakalım nasıl bir şeymiş. Ha, pahalıymış. Benim olduğum yerin üst altın altındaki mi? Bu neymiş? Bir bakalım. Ha. Oyun Robux'tan deniyor. Bizde Robux kalmadı. Varsa da bir Robux, iki Robux o civarda vardır.
Hmm, oyun hep yabancı herhalde ya. O havada takla atabiliyoruz. Kral buymuş. Keselim şunu. Gel bura diyoruz. Uzaktan uzaktan. E, sadece ufacık bir şey dokundu bizi kesti ya. Oyunda çok güçlüler var. Hı hı. sekiz sekiz almaya başlamışız. bin gücümüz var şu an. Oyundaki en güçlü kim şu anlık? Leaderboard. Şu an en güçlüsü iki yüz yetmiş milyon gücü var oyunda. Bayağı yüksek bir rakam. <laughs> Biz bakalım onları geçebileceğiz mi? İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yirmi like gelirse ikinci bölüm gelir. Hemen hızlıca böyle kasalım. Bu oyunda gizem var mı ki? Yoksa sadece boş boş kılıç mı vurmak? Bir gizem arayalım oyunda. No diyoruz, yine geliyor. Ha, burada hiç kimseye bulaşmadan kasabiliriz. Bir gizem arayalım. Ha, dışarıya çıkamıyoruz. Benimle oynamak istiyorsanız oyunlarda beni falan görürseniz adım burada yazıyor. Berk Alttan Tatlı sekiz. İstek yollayabilirsiniz. Yollanan istekleri kabul ederim. Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın bakalım. O oyunu belki beraber oynayabiliriz. Bu arada bir buçuk K gücümüz olmuş. Bu en güçlüsü değil mi oyundaki? A F K bırakmış. Bakalım iki buçuk M iki K yirmi neymiş? iki bin iki yüz olunca hangi kılıç gelecek? Alev, alevli dönerli kılıç gelirse ben bu oyunu severim. Yoksa hep böyle sıradan kılıçlar gelirse, gelmezse daha iyi olur. Kamera.
Bunlar falan çok güçlü. yüz K falan gücü var. Bu ne? Robux'lu muymuş bu? Ha, Robux'luymuş. Hesapta Robux kalsaydı belki bir şeyler alırdık da. Şimdi şu an hiç yok. üç, dört o civarlarda var. Ya da beş de olabilir. En son bir oyun vardı. Ona beş yüz Robux mu ne verdiydim. Bakalım kaç kalmış. Az kalmış. Tam yaklaştığımızda duracağım. Son dokunduğumda hangi kılıç gelecek sen, sizce? Ve dokundum. Ve hiçbir şey gelmedi. Hem mavi ya. Hep böyle düz renk geliyor. Belki bunda nasıl bir şey var? Aynen düz. Şu gelse çok güzel olacak ama bu kaçta geliyormuş? Bizim yapamayacağımız civarlarda geliyor. Bu beş x. Bu orta şey olacak ya. Ortayı kapmak lazım. Gidin git lan buradan. Hep döne döne durayım ki beni yakalayamasın. Burası bizim olacak. Ha, orta şu an bizde değil. Ha şey yani kılıç değişti, onlar çok veriyormuş. Ortayı kapsak kaç gelecek ki? Ee, elli, altmış bir, altmış iki falan gelir. Orta şu an kimde ki? Bakalım. Ee, orta hiç kimsede. Niye tek beni görüyorsunuz? Orada bir sürü kişi var. Tek bana vuruyorlar. Biz de bayağı gelişmişiz. Az kalmış. Merhaba izleyiciler. Ben de yeni yeni şeyler bulmaya başladım artık Roblox'ta. Yakında grup açacağım Roblox'tan. yüz yirmi Robux mu neymiş? Yaparız yüz yirmi Robux kolay. Bir dakika ben kamerayı bir ayarlasam.
Ne kadar varmış? Var. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.